Ölmeden kurtarırsam hocam. Nice derken orada bir orada bir rol yakaladım, güzel bir. Esselamun aleyküm ve rahmetullah. Allah'ın bereketi ve rahmeti sizin üstünüze olsun aslanlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. İyisiniz, iyisiniz. Sizlere biliyorsunuz bu şehir ölümlü kalımlı bir şehir olduğu için şey şiir namına koyayım. Şehir olduğu için sizlere güzel bir duamı okuyup sizi üfleyip gitmek istiyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanekallahumme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala cedduk ve la ilahe gayruk. Ya Rabbi Resulullah, şu karşında gördüğün üç şahısın <laughs> anasının bacısını sik. Tamam abi, tamam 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 tamam.